Their smokes quite conservatively as well, to try and maximize the amount of time that they can get to use them later on.
Marco. Bu arada tepeden bakmayı bıraktı NLT. Smash ilk knock aldı. İkinci oyuncuyu gördü.
And Smash now the children again from the back two from BBL advantage them.
Quetba yukarıdan ikinci knock aldı. 3 ve 2. Hata yapmayın. Temkinli oynayalım. Marco yukarıdan şu anda repliyor.
Second as well. That is insane. The fact that they like Springs upside down the circle.
NLT'nin hiç beklemediği bir açı. Marco'nun çıkacağı nokta. Güzel bir spray, devamı gelir mi?
Marco spots one more loot down towards actually not Marco, the one on the receiving end of the majority of the damage there.
Aa, 23 2 can. Soldan Quetba bir knock daha aldı.
Gets
Son bir oyuncu kaldı. Lou'ya doğru bir spray Marco'dan. Yetersiz eline mini'yi çekti arabanın arkasında yatan Lu. Şimdi gördü Marco.
Take a single
Smash'in de bağırdığını görüyorum orada kameradan.
there. What a fight from BBL.
BBL 16 kill'le.
They mollied it off. There's no one there.
Uzaktan yapılan atışlar da var. Marco halen daha.
But those birds, Toby, 300 IQ from Double.
Evet, şimdi artık yeri belli oldu Double'ın.
Deforestation tactics don't work on him.
Uzaktan diğer iki oyuncu ne yapacak?
Find the first one, Thenderlost down, maybe a 3v3.
Diğer iki oyuncuya açık verecek miyiz?
He is very isolated.
Alanda değil.
Vermeyecek miyiz?
On over and Smash will
Evet, double
Alanda değil, ölecek.
drop the Now the blue comes in as well.
alanda değil. Double alanda değil. Double'a gaz tikliyor.
He's just on the edge.
Gaz tikliyor.
He's actually starting to get tanked by it as well.
Gaz tikliyor. Güzel. Güzel. 3 ve 2.
Double falls down to the blue.
3 ve 2 pozisyon aldık mı?
Get for that point.
Tepedeki oyunculardan bir tanesi de aşağımış. Onun da pozisyonu bozuldu.
Is here. It's gonna
3 ve 2 Marco oğlum hadi, hadi lan Allah'ın AVM ile bir tane nak.
but most importantly, I think for Hibaku and Thunder, it's gonna force BBL downhill.
Hibako çok açıkta.
Hiruzen.
Hiruzen now running out of options
Yok ya.
Artık onlar da smoke'la oynamaya başladı.
on the either side of the smoke. It's a 2v3.
Avantaj bizde. 3 ve 2.
They need to get the next knock to buy themselves a bit of time to keep running.
3 ve 2, 3 ve 1, bir anda Hiruzen yerde. Marco oynadı buraya.
From behind.
Ters acıda taşta olduğunu biliyor Smash.
Now it's a 3v1.
Takıma infoyu verdi. codemarco yukarıdan açılıyor olması lazım. Açıldı, vurdu Marco. 7 kill'le bir birincilik daha geliyor.
BBL and Skate don't fight each other, or they find a way to use smokes to keep apart, which is not happening, by the way.
BBL smoke'lar atmaya başladı. Quetba Pixel 2 düşürdü.
They're absolutely destroying each other right now.
Quetba'nın geçişi yok gibiydi sanki.
Phase 9 just drops on top of Heroic, so they know they can fight the time here.
Yani bilmiyorum, belki de bir smoke isteyip takımından koşabilirdi ama.
Exactly. This is where you don't get greedy for one or two kills and play for the win, because that in the end will amount to more.
Smash'e doğru Molotov. Smash'ten aklanacak. Ay, son anda kiti bastı.
Let's see Smash tagged up by the Mollies, tries to make that Jemsi able to get the response on his other side, though tries to peek on over.
İçeriye girerken şimdi sıkıntı yaşadılar. Tenderlost'tan bir spray. Tenderlost!
Turns out solo
Hepsini birden vuruyor Tenderlost.
Heroic.
Heroic 6 killi bir win kaldı ama win'in getireceği o ekstra 4 puanı Tenderlost tek başına çıkarttı oradan.
My lord and Heroic.
Ah! Ah! O ne?
Diğer taraftan pikle, diğer taraftan. Yani kendi kafasını bırak, bir de Discord'da konuşuyorlar. Uf. Bir de Discord'da konuşuyorlar. Discord'dakilerin kafası daha çok patlıyor. Uf.
Devam edeyim.
Geldiler. Geliyorum kanka.
Allah, o neydi oğlum?
Nice shot. Nice shot.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Beni naklamıştı.
Oy!
3 nak var değil mi?
Evet abi, evet.
Tamam, bir ara istiyorsan abi, ben çıktım çünkü mesaim bitti. Bir onu ara. Tamam. Hadi görüşürüz abi.
Çabucak. Çok gezin yeter.
Musa'cım üzgünüm. Oy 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 oy.
Arka koşuyor Tolga. Tolga Oo ne?
Oy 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 oy, gördün mü?
Cici.
Mami, direksiyona geç. Amına koy canıma bak.
Lol.
Dur oğlum sür. Lanet olsun dostum. Oğlum benzin pompalı.
Bir yere gir artık amına koyayım.
Gerizekalı.
Adamlar vurdu orayı lan.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Buradayım, buradayım, buradayım.
Kanka bir dakika, öleceğim, ben de öleceğim.
Düş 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 hadi.
Sağdan biri sağla açalım. Burada. Oynuyor.
Tamam sus.
Soluna dön.
Tamam onu da aldın ya.
Volkan.
Garajdaymış dayı.
Parfümleri.
Onu bir bak iki kişi.
Ya çok araba geliyor, çok araba.
İlkine sıkmıyorum.
Bunlar.
İlkine sık. Oğlum bunlara sıkmak lazım. Sık. Sık sık sen sık.
Mirado kaldı.
Oha ne oldu oğlum?
Bunlar başka takım. Aradan farklı takım geldi.
İçeridekiler rezedi mi?
Hayır hayır, son iki o kayada. Tamam, sonuncu kayada.
Abi Scar Power mı be? Scar mı be?
O ne lan?
Ananı avradını, gökten adam yağıyor. Allahu Ekber. Uf, of. Çok güzel vurdu.
Ben bandajdayım.
Ay.
Aa şey bize doğru geliyor. O düştü.
Bu mu abi?
Oy Suat.
Yo artık Suat.
Bitirin bitirin.
Mehmet abi o kadar açığa çıkma Mehmet abi.
Oy. Be babacık be. Babacık be. Oy.
Helal. Nereye haklıyorsun lan?
Bomba al al saniyesi.
Alakasız bu arada. Bu orası.
GG. Oo, helal. Helal lan.
Basit değil mi? Yok. Silahlar yok mu bu oyunda? Bu oyunda silah yok mu bu oyunda? Bu oyunda gel buraya gel. Bu oyunda silah bu oyunda yok mu bu oyunda? Bu oyunda yok mu burada oyunda silah? Bu oyunda silah yok mu? Tavayla adam öldürtüyorsunuz bana. Tavayla adam kovalattırıyorsunuz bana. Mermisini almadım al. Mal mermisini niye almıyorsun mal? Nasıl vuramadım ya? Ay.
Ya.
Beni düşürdü.
Oyun düştü benim ya.
Üst kat flashlı. Üst kat flashlı Deniz.
Cam bastı.
Öldü.
Bomba geldi.
Doğru kaç.
Ne oldu lan?
Kitleyim, kitleyim, kitleyim. Ne yaptın oğlum sen Hakan ha?